Aralık 2013 günleri ülke tarihine kara sayfa olarak geçmiş bulunmaktadır. Cumhurbaşkanı 17-25 Aralık'ı unutturmak için Amerika'nın keşfinden Osmanlıca'ya kafa karıştırmayı sürdürürsün, CHP olarak bakan çocukların yatak odalarındaki çelik kasaları, para sayma makinelerini, elbise torbalarındaki paraları, 700 bin liralık kol saatini, müteahhitlerden toplanan havuz paralarını, Urla'da sit alanına yapılan kaçak villaları unutturmayacağız. Çaldıklarını kusturana kadar peşlerindeyiz. Ülke tarihinin en büyük yolsuzluk skandalında sorumlular er geç adalet önünde hesap vereceklerdir. Haramilerin saltanatını yıkacağız. 17-25 Aralık tarihlerinde yolsuzluk ve rüşvetle adı anılanlar, adli kolluğa, hakimlere, hukuk devletine yaptığı darbe devam ediyor. Zamanlaması itibariyle de 17-25 Aralık sürecini unutturmak isteyenler, çeşitli medya organlarına baskı yapmak suretiyle gündemi değiştirmek ve bu yönüyle halkın bilgi edinme özgürlüğünü elinden almak istiyorlar. Aslında medyaya yapılan bu baskı ve tehdit, halkın gerçekleri öğrenmesinden korkanların zihniyetidir. Çünkü insanların önünü keserek kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini ifade etmeme, onların düşüncelerini kuşatarak onları bir ölçüde hapsetme doğru bir anlayış değildir. Demokrasiyle, insan haklarıyla, hukukla, adaletle bağdaşmaz. Bu bir gerçektir. Bu açıdan bunu doğru bulmuyor ve bunu kınıyoruz. AKP yargı ile kendisinin istemiş olduğu diktatörlüğe doğru hızla yol almaktadır. Bu bir diktatörlük uygulamasıdır. Kendisine muhalif olan herkesi susturma ve aleyhindeki bütün medya ve yayın organlarını yok etme kampanyası haklı bir kampanya değildir. Bu tarihte görülmüş olan hep diktatörlüklerin uyguladığı yöntemlerdir. Bunlara kesinlikle karşıyız. Her konuda fikir beyan eden ve dediğini dikta etmeye çalışan bir cumhurbaşkanımız var ve hala kendisini başbakan zannediyor. Bu sistemin adı demokrasi filan değildir. Bu baskılar, baskınlar da hızla demokrasiyi yok etme eylemleridir. Ama şunu da herkes bilmesi lazım ki nerede hukuksuzluk varsa, nerede baskı, nerede zulüm varsa CHP her zaman orada dimdik duracak ve ezilenlerin, haksızlığa uğrayanların yanında olacaktır.